Sevgili dostlar, bugün Isparta'da Andık Deresi'ndeyim. Gökçay Mesireliği'nin uzandığı bölgede Andık Deresi'ndeyim. Belediye çok güzel e, buraları restore etmiş. Güzel havuzlar yapmış. Yukarıdan böyle şelale akıyor. Yapay şelale ama yine de olsun. Bir şekilde güzelleştirmeye çalışmış. E, belirli saatlerde akıyor zannedersem bu şelale. Şöyle arkadaki manzarayı da görmek gerekirse gerçekten güzel bir tesis olmuş. Otopark alanları da çok geniş. Böyle süs havuzları da yapmışlar. Güzel bir doğa manzarası oluşturmuşlar. Yapanların emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel. Yukarıda insanlar böyle mesire alanında banklarda oturarak kahvaltılarını yapabiliyorlar veya getirdikleri ürünleri yiyebiliyorlar. Herhalde böyle mangal yakmak vesaire şeyler yasak olsa gerek. Ee, ama ileride belediye bir restoran da planlamış. Birazdan oraya da bakacağız. Ee, Isparta Belediyesi'nin diğer tesislerinde fiyatlar oldukça uygun. Herhalde burada da o şekildedir diye tahmin ediyorum. Güzel bir alan. Isparta'ya geldiğinizde gezmek için, görmek için güzel bir alan. Misafirlerinizi getirmek için çok güzel planlanmış. Şehir merkezinde, şehirden çok uzak değil. Ee, şu an şelale daha iyi gözüküyor. Ee, gördüğüm diğer detayları videonun devamında paylaşacağım. Böyle şeffaf e, malzemeden bir kubbe yapmışlar. Videodan gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle kapısı falan var. Ee, bir plastik malzemeden yapmışlar. Cam değil. Şöyle ne diyor burada? Şeffaf fanus kubbeler diyor. İçerisine de böyle yeni nesil alev çıkaran bir ocak koymuşlar. Herhalde akşam yakıyorlardır. Bunu güzel bir ambiyans oluşturuyordur diye tahmin ediyorum. Ne amaçla kullanılıyor bilmiyorum ama böyle bir mekanda planlamışlar. Gayet güzel. Bir yanda dağ manzarası, bir yanda çınar ağaçları, şelale, peyzaj. İleride az önce bahsettiğim restoran. Hepsi gayet güzel. Sevgili dostlar, bu Andık Deresi mesire alanında az önce bahsettiğim bu Bezirgan Sufra restoranını deneyebilirsiniz. Gerçekten lezzetleri çok güzel. Böyle Isparta'ya özgü e, Şiş kebap yapılıyor. Kaymaklı kadayıflar var. Diğer e, pide çeşitleri var. E, hem fiyatları çok uygun, hem lezzet çok güzel. Hem de restoran çok güzel. Mimarisi de çok e, özenilerek hazırlanmış. Peyzajı da çok şık. Önünde böyle otopark, arabanızı park edebileceğiniz yerler de var. Ee, içeride çekim, böyle yemekleri çok fazla çekmedim. Yemekler aşağıdan çıkıyor. O yüzden böyle bir hani bir mutfak tarzı bir yer olmadığı için çekemedim. Ee, ama gelip görmenizi, Isparta'ya geldiyseniz burayı mutlaka denemenizi öneririm. Ee, gelirseniz de memnun kalırsınız diye düşünüyorum.